Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Red Ball dört oynayacağız. Bu bir seri olabilir. Tabii ki de bunun için on like lazım. on like. Bakın on. on. Hemen birinci bölümden başlıyorum. Red Ball dördü daha önce hayatımda kaç kez bitirdim şu anda.
Cihangir ne alayım ne alayım? Söyle çabuk ne alayım?
Tabii ki de şu.
Power.
Ve power oğlum, tabii power alacağım. Arkada da Mete Ultimate Custom Night oynuyor. Şimdi buradan hocam gidelim. Bunlar kolay bölümler. Easy bunlar arkadaşlar. Ben Red Ball dört kralıyım ya. Bundan aga. Arkadaşlar ben tabletten oyunu kaç kez ee, sekiz dokuz kez bitirmişimdir. Bilgisayardan da oynayayım dedim. Neden olmasın yani? Neden olmasın?
Cihangir derece artıyor derece.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olun kanala bak. Ben aboneyi çok severim. Bir kişi zaten abonelikten çıkmış. Üzgünüm arkadaşlar. Mete ile çok üzgünüm. <laughs> Bu arada cidden böyle olunca bir anda gözlerim yaşardı. Ben o kadar da ağlık değilim.
Power.
Power tabii ki de oğlum. Yoksa elektriğim biter. Freddy seni jumpscare ile boğar.
Ama sadece Toy Chica var. Toy Chica'yı açtım.
Sadece Toy Chica var. Yenersin ki. Aslında Toy Bonnie de kolay galiba ya. Yorumlara yazın. Tabii bu videoyu büyük ihtimal sadece Mete filan ya Mete izlemez, Mete izler de. Bu videoyu sadece büyük ihtimalle üç kişi filan izleyecek. O yüzden hiç yoruma bir şeyler yazmasınlar. Çünkü hiç kimse beni sevmiyor. Hiç kimse benim kanalımı sevmiyor.
Bu kamera bozuldu.
Açı! Mete bile arkada şu an Ultimate Custom Night oynuyor. Bu ne? Rainbow Obby. Ama arkadaşlar bizim Red Ball dört oynamamız gerek. Bir dakika, bu video on dakikalık olacak arkadaşlar. on dakikada bakalım kaç bölüm ilerleyebileceğim. Hayır. Niye hakkımız yok? Niye böyle bir şey? Arkadaşlar tabletteki Red Ball'da böyle bir şey yok.
Çok olabilir.
He, onu para ödersin abi. <gasps> Sonsuz hakkınız var çünkü. Oyuna para ödemeden bakın aslında. Arkadaşlar bu arada bunu nereden oynuyorsun dersen Toki.
Saat dört. Saat dört. Hayır.
Toki'den girip oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Hayır. Hayır.
Saat dört mü? Saatin beş olması gerek.
Kaybettim o zaman. Bu ne? Ekran tekrar.
Bu ne ya? Reklam çıktı arkadaşlar. Tekrardan sonra döneceğiz diyor. Tamam devam.
Ya ne oldu? Saat beş.
Kazandın mı? Yay, ses çıktı mı? O zaman Toy Chica seni
Nasıl oluyor?
yeniden Ben bilgisayarda ama daha zor bakın. Onu kabul ediyorum. Bilgisayarda daha zor. İlerle. İlerle. Hakikaten easy oğlum. Ben oyuna üç yaşımda ne başladım? Ve üç yaşımda da aslında üç yaşımda daha ilk boss'u yenemiyorum. Ya üç yaşındaydım, ne yapayım?
Ben
Ama o zamanlar en sevdiğim oyun e, Red Ball'du. Red Ball'la Roblox'tu. Yok, Red Ball'la Hello Neighbor'dı, evet. Hello Neighbor oynadığımı hepiniz biliyorsunuzdur. Daha önce Hello Neighbor videosu hiç çekmedim. Ama oyunu bir, e, iki kere bitirdim arkadaşlar Hello Neighbor'ı. Yani çoğu oyunu bitirdim. Red Ball'u küçükken çok seviyordum. Sahte oyunlarını falan yüklüyordum. Güzeldi. Şunu şöyle, aha boss arkadaşlar. Aa yok, daha değilmiş bak.
Saat on iki.
Unutmuşum. He, oyunda tamam.
Şimdi bir.
I nine one things. Uh oh.
Başka taktik.
Ha, o balon boyun kız versiyonu zaten her yerde çıkıyor. Ben yanlış bir şey mi yaptım? Burayı böyle yapmıyorduk galiba. Evet, böyle yaptık. Ha, he hatırladım.
Power, power.
Bakın.
Power ver bana, power.
Power al. Dur bakayım. Ama bir daha sorarsa bana e, danış.
Ya sürekli power.
Hayır, sürekli power alma. Dur, belki başka bir şey daha vardır, iyi şeyler başka.
Şarj.
Dur bakayım. Vantilatörü kapat. Oğlum, vantilatörü kapat, kapalı tut.
Ondan mı şey oldu?
Genellikle şarjsız ondan oluyor zaten. Al. Arkadaşlar tüm yıldızları anam görmedik. Tüm yıldızları toplamayı da unutmayın diyeceksin. Mete'ye bakıyordum o sırada. Sıkıyorsa sıkıyorsa gel. Sıkıyorsa gel. Oo. Düşmedim. Oo. Ben Recep İvedik severim. Bence en iyi Türk sinema filmi Recep İvedik ha. Bacım bacı bize işler mi bacı? Ne oldu öyle?
Koş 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 koş. Ya.
Şimdi
Derece artıyor, derece artıyor.
Bak şuna bas o zaman.
Ya artıyor, artıyor.
Şunu al. Tamam. Bak derece arttı mı ona basacaksın. Arkadaşlar tekrardan başladım.
Görmedim ki hiçbir şey. Nerede?
O altmış yazan var ya hani altmış. O işte sana derece veriyor. O oldu mu ona basacaksın, tamam mı? O orada ünlem çıktı mı ona basacaksın. Ama ünlem çıkmadığında power'a bas, tamam mı? Power iyidir kardeşim.
Ünlem çıkmadı.
Freddy. Freddy olabiliyor bak. Foxy şey yapmadığına rağmen Foxy de işte.
Ama sadece Toy çıkar açık.
Tamam da olabiliyor işte bazen.
En zoru ne en zoru?
En zoru hep Psi girme. O zaman direkt ölüyorsun ki. Ya hocam ben onu almadan buradan gitmiyorum.
Cihangir altmış mı
Ee, şey şey şey.
Heh, altmış aldım.
Power power power.
Lan altmış aldım.
Burada şey çıkarsa altmış olacaksın.
Çıktı.
Aa, ona da bas. Şey arkadaşlar reklam.
Nescafe Express
Buralara bakmayın. Bakmayın buralara.
bu sene de kazandırıyor. Haydi gel, haydi gel içelim. iki mini beş kapı, Express içelim.
Sesi kapattım arkadaşlar.
Haydi gel, haydi iki yüz AirPods, yüz Apple Watch kazanma şansı.
Bas bas bas, acele et acele et.
Bu ikili çok tutar.
Kim tutar seni kazan.
Şarj diyor.
Tamam. Ay! Fake. Gel gel koçum gel. İstiyorsan istiyorsan. Arkadaşlar benim çok iyi bir fake'im var. Buradan onu aşağı atıyorum ama. Şunu bir alayım. Da işte onun da şöyle gelmesi lazım. Ya illa gelmeyeceksin yani. İlla gelmeyeceksin.
Gel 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 gel. Yere çarpıyor. altmış altmış.
Tamam al al al. Paça.
Lan ne oluyor?
Bağırıyordu ya bunlar.
Ah! Jumpscare.
Hayır jumpscare yok. Deri maske. Bak Chica gelirse veya Bonnie gelirse, özellikle özellikle Bonnie gelirse maskeyi kesinlikle takacaksın oyuna.
Ben zaten çıkaracağım. Neden?
Çünkü yoksa öldürür Bonnie seni, evet.
Yoksa ah!
Kazandı!
Yeah!
Yeah!
İkinci gece.
You win. Mete çok pro bir arkadaşımızdır.
Yo. Hayatımda ilk defa bitiriyorum lan. Üç boyu.
Oğlum altı üstü bir tane geceyi bitirdin. Sen de sanki oyunu bitirdin. Sesi kız. Sesi kız. Ses sesi. Kız. Ay kız sesini. Tamam iyice kızsın ama. Çok kız çok. En fazla olan kız.
Neden?
E çünkü adamlar etkilenecek şeyden. Küçük kardeşlerimiz varsa bu videoyu izleyebilir. Çünkü Red Ball'a oynuyoruz.
Sesi en az yap.
Tamam. Bu arada sekiz dakika olmuş bile. Hayırdır oğlum sen. Git lan. Yürü. Yürü. Oo bak nasıl da kör, kör değilmiş bu. Arkadaşlar sekiz dakika oldu şu an. Bakalım. on dakikalık Red Ball.
Cihangir sen çok sıkışmış etki yapıyorsun.
He o da var. Ee, biraz aç.
Çok az.
Çok az aç. Çok az.
Bir.
Dur bir dakika onu öldüreyim.
Cihangir sesi bu kadar yaptım bak.
Tamam o kadar yeter.
İyi geliyor.
Olsun olsun o kadar. Ne yapayım ya? Ne yapayım ya? Kardeşim sen de artık şunu yapabilir misin? dokuz dakika olmuş. Çabuk Boss'a yetişiriz inşallah. Galiba bu bölümden sonra boss geliyor. Hayır hayır hayır, reklam izleyeceğim, reklam izleyeceğim, reklam izleyeceğim. Arkadaşlar ee, sesi yine kapatalım.
Nescafe Express bu sene de kazandırıyor.
Ya sürekli de bu çıkıyor. Bunun adı neydi ya?
İki mini beş kapı, iki yüz AirPods, yüz Apple Watch kazanma şansı.
Bu ikili çok tutar.
Hepsini kapayım.
Çok şarjın gider ha. Tamam arkadaşlar. Şimdi. Hayır dur. Az zor oldu. Biz geçen oldu oğlum. Zormuş bu arada. Bu adam hayatımda ilk defa patladım. Aa, üzülme, üzülme kuzum. Üzülme kuzum. on dakika olmuş. Bay bay arkadaşlar. Üzgün Red Ball size abone olun diyor. Yoksa çok üzülecek. Görüşürüz. Red Ball. Abone olun.